Merhaba. Genel muhasebe ile ilgili ilk dersimizi başlıyoruz. Tek düzen hesap planı. Öncelikle şöyle bir defteri kebir şeklinde çiziyoruz. Aktif hesap, pasif hesap diyelim. Aktif hesaplar ilk kayıtta borç bakiye verirler. Pasif hesaplar ilk kayıtta alacak bakiye verirler. Tek düzen hesap planında ilk dönen değerler yer alır. Bir yıldan uzun varlıklar duran varlık olarak yer alır. Pasif hesapta kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler. Bu mantıkla da bir şirket nasıl incelenir diye de ilerleyen derslerde göreceğiz. Ve sermaye yer alır. Bir şirketin tek düzen hesap planına göre bilançosu bu şekilde. Bir yıla kadar olan varlıklar, dediğim gibi dönen varlıklar, dönen değerler de denir. Bir yıldan uzun varlıklar duran varlık olarak yer alır. Şirketin bir yıl vadeli borçları, her türlü borcu kısa vadeli, bir yıldan uzun vadeli bütün borçları, yükümlülükleri uzun vadeli borçlarıdır ve sermaye de pasif hesapta yer alır. Bir bilançoda şirketin duran varlıkları örnek neler vardır? Örneğin iştirakleri vardır. Çünkü bir şirket başka bir şirkete uzun vadeli olarak yatırım yapar, sermayesini koyar. O nedenle duran varlıktır. Örneğin bir şirket arsa satın alır, bina satın alır.
Bu sonuçta uzun vadeli bir yatırımdır. O yüzden dönen değerlerde değil, duran varlıklar içinde yer alır. Dönen değerler içerisinde yer alan kalemleri örnek: kasa, bankalardaki mevduat, bir şirketin alacakları, stokları gibi kalemlerdir. Eğer bir şirketin normalde kısa vadeli içerisinde yer alan stokları artık modası geçmiş stoklardan oluşuyorsa o stokları dönen değerler içerisinden çıkartıp duran varlıklardaki ilgili bir kaleme almak gerekir. Eğer değeri tamamen yitirilmiş bir stoksa, hiçbir şekilde satışı mümkün değilse o kalemi sermayeden çıkarmak gerekir. İlerleyen derslerde bunlara örnek vereceğiz. Kısa vadeli yükümlülüklerin örnek. Örneğin bir şirketin kısa vadeli herhangi bir bankadan kullandığı krediler, bir yıla kadar vadesi olan borçlu cari hesaplar olabilir. Mesela BCH kullanır şirketler, bankalardan kredi kullanır. BCH şöyle anlatalım. Yani bir kısa vadeli bir kredi kullanır, onu bir ay sonra kapatır. O borcu ilk kayıtta kısa vadeli yükümlülükler içerisinde yer alır. Uzun vadeli yükümlülüklere, örneğin bir şirket duran varlıklarına bir arsa almıştır. Onu banka kredisiyle bir yıldan uzun vadeli bir banka kredisiyle finanse etmiştir. Uzun vadeli yükümlülükleri içerisinde yer alır. Sermayede de şirketin başlangıçtan itibaren nakdi veya kaydi olarak sermayesine eklediği tüm birikimleridir. Bunun detayını da, sermayenin detayına da ilerleyen derslerde gireceğiz.